Bugün e, Ormancılık Haftası, Dünya Ormancılık Günü, Ormancılık Haftası sebebiyle ilimizde yaklaşık beş bin civarında fidan dağıtımı yaptık. Amacımız e, Iğdır'ı daha iyi yeşillendirmek. Hem de Iğdır'ın hava kirlisi, kirli bir il. Hava kirliliğini de önlemek adına e, fidan dağıtımını yaptık. Yaklaşık dört bin tane daha dağıtmıştık. E, yaklaşık bu bahar döneminde on bin civarında vatandaşlarımıza il genelinde fidan dağıtımı yaptık. Ee, İnşallah geleceğe nefes, insanlığa nefes parolasıyla çıktık. İnşallah hayırlı olur.